Şimdi sorumuz şu şekilde, bize diyor ki çevresi alanının üç katına eşit olan karenin köşegen uzunluğunu bizlere soruyor. Öncelikle karemizi çizelim. Çevresinin ne olduğunu zaten biliyoruz. Nedir? Ben buna A birim dersem, buna A birim dersem, A birim dersem, A birim dersem, değil mi? Çevresi ne olacaktır bunun? Çevre dört A olacak. Peki alanımız ne olacaktır? A kare olacak. Alanımız A kare olacak. Şimdi köşegen uzunluğu dediğim neresidir? Şurasıdır değil mi? Şurası. Köşegen uzunluğu bir karede nedir? A kök iki birimdir. Bu bir kuraldır arkadaşlar. A kök iki birim. Nereden geliyor? doksan. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninden geliyor. Yani köşegen uzunluğu bir e, karenin A kök köşegen uzunluğu nedir? A kök ikidir. Peki çevresi alanın üç katınaymış. Yani çevresi dört A neymiş? Alanının üç katına eşitmiş. Eşittir. üç A kare eşit. üç A kare eşit. Buna göre bana A kök ikiyi soruyor. O zaman nasıl yapabiliriz bunu? Şu şekilde çözebiliriz. Bunu bu tarafa atar isek ya da iki türlü çözebiliriz. Öbür tarafa atabiliriz. sıfır diyelim biz buna. sıfır eşittir üç A kare eksi dört A değil mi? Eksi dört A. Ben bunu ne yapacağım? A kare A parantezine alırsam üç A eksi dört eşittir sıfır olacak. E, burası ya A sıfır olur ya da A ne olacaktır? dört bölü üç olur. dört bölü üç olur. Şimdi A sıfır olmaz çünkü kenar hiçbir zaman sıfır olamaz. Buradan A değeri ne olacaktır? dört bölü üç olarak bulunacaktır. Yani bir birim uzunluğu. Bir karenin bir kenar uzunluğu dört bölü üç birim olarak bulunacak. Bana neyi soruyor? Soru ne? Köşegen uzunluğu. Yani A kök ikiyi soruyor. E, A dediğim dört bölü üç ise ne olacaktır? Köşegen uzunluğu dört kök iki bölü üç ya da dört bölü üç kök iki olarak bulunacaktır. Ve cevabımız bu şekilde elde edilmiş olacaktır diyoruz.